İnternetten aldığım kitaplarla beş dakikada nasıl dört yüz pound kar elde ettiğim video sonuna kadar izlediğine emin ol. Tamam, hazırsanız başlayalım. Şimdi bu uygulama ne yapıyor? Ben bu uygulamayı taratıyorum. Bana şu yukarıda ne kadar para kazandırdığını söylüyor. Burada Amazon'da satan ikinci elleri, burada Amazon F B A fiyatlarını, burada da yeni fiyatlarını gösteriyor. Ben şimdi yazılımla taratıyorum. Bakın bir tane yazılımı çıkarttım. Bana diyor ki bu ürün kırk pound'a satabilirsin ve karın otuz bir pound olacak diyor. İkinci kitabı taratıyorum. altmış dört pound'a satabiliyorum. kırk yedi pound kar kalıyor. yüz kırk üç pound'a satıyorum. yüz on altı pound kar kalıyor. kırk üç falan küsür alıyor. otuz üç pound kalıyor. Böylelikle hepsini benim için fiyatı da en uygun fiyatı satabileceğim şeyleri görüyorum. Peki nereden biliyorum? Bakın şu ortada sell score diyor yüz elli iki. Yani bir ay içerisinde bu kitap yüz elli iki kere satıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bir günde ortalama en aşağı beş kere bu kitap satıyor. Ben de ona göre bu kitapları alıyorum. Mesela bu kitabın arkadaşlar satış hacmi biraz daha yüksek. Sağ köşeye baktığımızda rank var. Rank çok önemli. Rank ne kadar düşük olursa o kitabın satılma ihtimali daha yüksek olur. Yani sıfıra yaklaştıkça daha çok hızlı sattığı anlamına geliyor. Ama yazılım bana diyor ki mesela bu kitap bir ayda kırk bir kere, otuz bir kere satıyor. Ve ben burada en uygun fiyatlarını seçiyorum. Bütün satıcıların fiyatlarını görüyorum. Hem Amazon F B A hem Amazon F B A hem de ikinci el ve yeni satıcıların. Bakın kitap yüz on dokuz pound satılıyormuş. Ve sürekli bununla ilgili şeyler geliyor. Şu an ben ne yapıyorum? Taratıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar para çıkacak. Bu kitapları ortalama olarak benim hatırladığım